Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine sezon 3 Minecraft Modlu Survival <sighs> Shader modu oynayacağız arkadaşlar. Burada köylü uyuyor. Tamam, onu rahatsız etmeyelim. Gidelim şimdi. Yanımda bir maden vardı sanırım. Neredeydi? Şura mıydı ya? Acaba? Yok, burası hiçbir şey değilmiş. Burada bir yer var ama anam, ben buraya gitmem. Bana ne? Yok, ben buraya gidemem. Gitmem de yani. İstesem de gitmem. Şimdi like atıp abone olup yorum yazmayı unutmayın. Bir dakika. Burada hiçbir şey yok. Bana bir maden giriş lazım. Nerede var ki ya? Üf, maden çok büyük sıkıntı. Anam. Çok fena oldu. Ne yapacağız? Kim çekeceğiz? Ama artık asıl işimiz ne arkadaşlar? İşimiz normalde şey olması lazım. Ben yeşillik bir yer bulup geleceğim. Evet arkadaşlar, buldum. Gördüğünüz gibi burada bayağı çok şey var. Burada maden bulabilirim de ilk önce şunları bir öldüreceğim. Ver. Tamam, ver şunları abi. Ver ver ver. Bu arada arkadaşlar diğer videolarda videonun sesini kısmayı unutmuşum da güneş nerede? Güneş yok ha, buradaymış, tamam. Güneş orada. Güzel bir şekilde duruyor. Gidelim hemen şöyle. Şunu ver. Böyle birazcık odun toplamak gerekiyor. Aslında bir tane yeter mi ya? Yok ya da biraz toplayalım. Çünkü lazım olabilir. Ne olur ne olmaz. Ver abicim. Ver hepsini ver abi. Oho, çok uğraşıyoruz biz bunların için. Gerçekten. Ya ama gerçekten shader modu efsane ya. Çok güzel ya. Gerçekten. Sizin de kullanmanızı öneririm. Gerçekten muhteşem ya. Bulutlar falan gerçek gibi. Güneş de gerçek gibi.
Bu kadar yeterli. Dönelim. Bir dakika. Aa evet, dur bir dakika. Torch alalım. Give. Give. OC. Torch. Kaç tane olsun? 65 tane gelsin, tamam. Güzel. Şunu şuraya koyamıyoruz. Şunu şuraya koy. Oha! Güzel aydınlatma. Şöyle koyalım. Burada bir şey yokmuş. Ben buraya inmeyeceğim tabii ki. Ne yapacağım? Şöyle bir gidelim bakalım. Ya bu madende hiçbir şey yok ki. Tek burası kaldı. Bakalım burası nasıl bir yer. Çıkamayacağım bir yer mi? Git abi. Bir şey bulamadık ya. Sıkıntılı bir gün. Yani sıkıntılı bir bölüm. Aa bir dakika. He, tamam çıkılıyor. Güzel. Çık abi şuradan. Çık çık çık. Daha güzel madenler bulmak lazım. Git abi. Git git git. Her yer çöl ya. Bu yeşillik acayip gerçekten. Şurada bir yer var. Abi. Evet. Ne yapacağız abi? Çok kötü kaldık burada biz. Maalesef. Bunları kullanacağız. Hop. Şuradan şöyle zıplıyoruz. Güzel. Tam yetti oğlum. Lanet olsun, yine kazacağız. Lanet olsun. Gerçekten lanet olsun abi. Bu ne ya? Gidiyorum. Burada daha fazla kalmak istemiyorum. Kill çekeceğiz.
Kill. Hadi bakayım öl. Tamam. Şimdi ne yapacaktık? Ne yapacaktım ben? Bir dakika, bir dakika, benim taş kazmam gerekli. Ne bıraktık biz oraya yine? Ver. Öf, sıkıntının ta kendisi vurdu yine vurdu. Sıkıntı bize yine vurdu ya. Kır. Kır. Hepsini kır. 8 tane, hatta bir çok fazla, çok fazla gerekecek. Fazlalıkları harcayacağım. Maden yaparım ben buraya. Aha. Aha da. Çık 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 çık. Çık yukarı. Buraya koy. Abi. Üf, uğraştırma beni ya. Çık şuradan. Şöyle. Güneş batsın artık ama ya. Gece nasıl görünüyor merak ettim ya. Time set night yapayım bir. Bakayım gece nasıl. Time set night. Pardon, bir dakika, yanlış yazmışız. Time set day değil, night. Night. Aman ne oluyor? Ay nerede? Evet. Hiç karanlık değil. Aya bak. Abi. Çok güzel. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Eğer diğer videonun da gelmesini istiyorsanız eğer like atın, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.